Yaman niye hırlıyorsun paçaya? He? Paçaya niye kafayı taktın? He? Hayt! Kim o? Yamoş burada azaptan başka hiçbir köpeğe köyde eyvallah yok arkadaşlar. Bir Lady'ye, bir de abisi Ateş'e, bir de Azap'a. Geri kalan hepsine kaba tutuyor. Şimdi de gelmiş, camdan bakıyorum. Bu arada acayip bir yağmur yağdı. Hava yeni açtı. Şimdi de gelmiş paçaya posta koyuyor. Paçanın karşısında dikiliyor. Bak bak şunun duruşa bak bak. Eşek seni. Karabaş kim lan o? Tut lan. Kim onlar? Eşek Karabaş. Tut. Arkadaşlar merhaba. Yağmur geçti. Yağmurumuz bayağı bir dolu yağdı. Bakın hatta şöyle göstereyim. Bakın görüyor musunuz? Daha yeni gitmeye başladı. Biz de çıktık dışarıya. Çünkü dışarıda durulacak gibi bir durum değildi yani. Öyle. Hatta ben bir ara keçilere bakmaya gittim. Dövdüler sanki beni. <laughs> Yani öyle söyleyeyim. Başıma, sırtıma, her tarafıma dolular. Patır kütür patır kütür vurdu. Baba Karabaş'a bak. Ayağını kaldırıyor. Lan geçen söylediler. İnanmamıştım Karabaş. Bak bak bak. Karabaş ayağını kaldırıyor ve bunu her seferinde yapmaya başladı. Acaba Karabaş büyümüş de küçülmüş mü? Ayağını kaldırıyor.
Niye?
İşerken ayağını kaldırıyor. Her seferinde yapıyor. Yani öyle.
Yapacak bir şey yok. Git. <laughs>
<laughs> Karabaş. Yakışıklı oldu ya. Kulakları gitti. Eşeğin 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 eşek eşek. Biraz sallıyor ama o da zamanla düzelecek. Evet, façayla tarla sürmeye gidiyoruz birazdan. Faça dur. Dur. Dur oğlum. Yavaş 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 faça. Sakin. Yani façanın güçlü olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Lan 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 lan. Oğlum ne oluyor lan? Yavaş yavaş. Orada karabaşlar var. Faça o yüzden böyle delirdi. Oraya gitmek istiyor ama dur dur dur. Acayipsin faça. Böyle bir şey yok. Vallahi böyle bir şey yok. Ulan dur ulan dur. Aha vallahi düşürecek beni. Dur paça dur dur dur. Oha oha oha. Dur dur dur. Paça. Dur. Oğlum çıkacak yerinden. Şunu sağ elime alayım en iyisi. Tamam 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 tamam. Tamam. Görüyor musunuz oraya? Kafayı takmış.
Tamam, tamam, tamam. Tamam. Gel, gel. Gel. Gel, gel, gel. Gel yukarı. Yukarı. Karabaş. Eşeğe bak ya. Karabaş'a bak ya. Gel, tamam. Gel. Faça resmen bir makineye döndü. Yani elimde bir terminatör tutuyormuşum gibi hissettim kendimi. Faça oraya acayip kafayı takmış. Öyle bir şey yok. Karabaş gel lan buraya. Rüzgar yapma orada bedavadan. Gel lan buraya. Safi rüzgar orada. Ne yapıyorsun lan orada? Kulakları kesildi adam mı oldun zannediyorsun kendini? Karabaş şaka bir yana cesaretli bir köpek. Bak bak bak. Karabaş'ı görüyor musunuz? Faça dur. Faça seni tutmak var ya. Ayrı bir mesele. Kitap yazılır ha. Dur dur dur. Tamam. Tamam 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 tamam. Faça oraya kafayı takmış arkadaşlar. O yüzden böyle iple gezdiriyoruz. Yavaş yavaş beni düşürme. Düşüreceğim. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş oğlum. Yavaş oğlum yavaş. Ne yapıyorsun ya? Bakın Yaman'ı görüyor musunuz? O tarafa yani bırakın gitmeyi diklenmiyor bile, bakmıyor bile. Evet, Ateş kendi bölgesini koruyor. Yavaş yavaş yavaş. Faça gel bakayım buraya. Yaktın bizi Faça. Adamın kumunu bozmayın, gelin bakalım. Façama maşallah. Harika bir köpek arkadaşlar. Yani benim diye demiyorum. Gerçekten karakteri, cesareti, özgüveni, gücü. Gerçekten bir kangala yakışır bir köpek. İşte safkan olması ve bu karakteri, özellikleri, bunlar çok güzel.
Tedavilerine başladık. Gel lan Karabaş. Araya gitme. Karabaş gel. Tedavilerine başladık. Sonuç verecek inşallah. Veterinerimiz iyi olacağını söyledi. Hem façaya hem şoroya ayrı ayrı ilaçlar uyguluyoruz. Ya Yaman dur. Biz neyin derdindeyiz, sen neyin derdindesin? Ayrı ayrı ilaçlar uyguluyoruz. İyi olacaklar arkadaşlar inşallah. Sen de çok masumsun ha. Gel bakayım buraya sen. <laughs> Eşek seni. Çok güzel köpek. Gerçekten iyi bakılırsa, ya zaten bakıyorlar orası ayrı da, yani sütünü mütünü iyi bakılırsa, özen ilgi gösterilirse. Bizim şimdi şöyle bir şey var. Anadolu'da pek köpeğe değer vermezler arkadaşlar. Bunu zaten siz de biliyorsunuz. Yani bir ekmek atarlar önünde. Affedersiniz ya ittir der geçer. Yani bizim köyde insanlarımız köpeklerine iyi bakıyorlar. Onda şey yok ama Anadolu'da bu genel bir şeydir yani. Anadolu'da bu var olan bir şeydir. Gel buradan kaydıracağım beni. Yaman. Tasmanı sıyırmışsın gene. Arkadaşlar Karabaş o kulakları biraz iyileşsin. Şimdi dediğim gibi daha yeni kesildiği için şişlik var. Bundan dolayı o şiş inince, kulakları biraz tüylenince daha iyi duruma, daha güzel duruma gelecek. Allah paçayı bıraksam Karabaşların üçüne birden saldıracak. Şuradan bir geçelim, dur. Gel. Gel. Bakın birbirlerini gördüler. Nasıl hırlıyorlar. Hadi yürü. Kadar gürültü yeter. Haydi gel, aferin benim oğluma. V8 gibi kükrüyor. Şöyle eşek seni. Gel lan buraya. Gel gel paça gel. Gel bırak oraya gel. Kafayı takmış oraya. <laughs> Oraya kafayı takmış. Karabaş sen de gel lan. <laughs> Karabaş 3'e tek atıyor. Tek başına bak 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 bak. Bak Karabaş'a bak. Gel Karabaş, araya kaynarsın.
Gel. Gel Faça. Gel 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 gel. Faça reis hadi gel. Gel buraya. Bırak orayı. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Bıraksam gidecek, üçüne birden dalacak. O derece onları kafaya takmış. Bu bizim artık geleneksel bir husumet oldu. Benim köpeklerim ve karabaşlar. Yakında sinemalarda. Yani öyle bir <laughs> durum var. Bizim yıllardır burada köpeklerimiz hep böyle bir husumetli. Faça geldi. Faça da enteresan bir durum. Onlara kafayı taktı. Gel oğlum. Sen akıllı uslu çocuk ol, tamam mı? Kimseye bulaşma. Akıllı uslu çocuk ol. Façam benim. Yaman tasmayı çamura bulamış. Gel bakalım Faça. Gel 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 gel. Aferin benim Yaman. Aferin benim façama. Akıllı dur. Evet, tamamdır, bu kadar yeter. Çünkü davar burada, açarsak kavga çıkacak. Aslan parçası. Yamoş paşa. Azap. Azatto. Ne oluyor la burada? Gel Azap. Gel gel gel, bekle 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 Azap bekle. Azap bekle gel. Yaman. Ya Yaman ne yapacaksın? Azap buraya gel. Gel. Bak ya o da gidiyor oraya. Diyorum ya bir husumet işte bu. Böyle gelmiş böyle gidiyor. Gel. Gel. Gel buraya. Bekle. Bekle. Bekle orada. Niye hemen kaçıyorsun buraya Azap? Niye yani böyle yaramazlık yapmasın olmuyor mu? Yürü. Tamam gel tamam. Tamam hadi yürü. Siz az değilsiniz ya. Karabaş'a bak ya, Allah Allah. Karabaş sen ne oluyor lan sana? He? Sabah sen yürek mi yedin oğlum? Ne oldu sen? Biz normal yemek veriyoruz sana. Dur Azap çekme beni. Gel. Eğilme eğilme yapma. Bırak gel. Gel. Aha yat yere. Ne demek istiyorsun? Gitmeyeceksin he? Yürü. Yürü yürü yürü. Boşuna nazlanma. Yürü. Evet. Ağır abileri bağladık. Yani şaka bir yana. Façayla Azap orada karabaşları dalsalar yani onları bayağı ezerler. Çünkü geçen gördüğüme göre Faça ve Azap artık bir ekip ruhu var. Birbirlerine destek çıkıyorlar. Şimdi neydi o laf ya? Bir laf vardı. Senin neydi? Düşmanımın düşmanı benim dostumdur gibi, aynı öyle. Yani Faça'nın oradaki husumetini Azap'la destek verince ikisi tabii ki sırt sırta vermiş oluyor.
Yani bu çiftliğe bir başlayalım hayırlısıyla da herhalde yarın malzemeleri götüreceğiz. Ondan sonra hızlandıracağız arkadaşlar. Yağmur işte biliyorsunuz kar yağıyor. Arabam çıkmadı falan derken açıkçası bir 15 gün gecikme yaşadık. Sabah burada babam Azat buraya bırakıyoruz. Azat burada ortalığı birbirine katıyor. Oraya havlıyor, oraya havlıyor, zincire vuruyor kendini. Yani burada babam götürüyor içeriye koymaya. Orada kaplanla bir denk geliyorlar. Bir kaplana bir sallıyor yani şöyle babam hatta Azat'a iyice şaşırmaya başladı. Azat'ın durumuna. Oğlum diyor bu ne biçim oldu diyor ya. Bunlarla baş edemiyoruz diyor. Şimdi köpekleri açarız. İnsanların hayvanlarına ciddi zarar verirler. Yani Allah korusun iş öldürmeye kadar gider. Ya buna karışmıyorlar. Çünkü bu artistlik yapmıyor. O kendi halinde gidiyor, bakıyor, merak ediyor, geliyor buraya bakıyor. Artistlik yapsa, kabadayılık yapsa onu da indirecekler. Yani benim köpeklerim diye demiyorum. Yani görünen köy kılavuz istemez. Yani bu Azap'la Faça'nın daldığı köpek sürüsü yani ciddi hasarlar alır. Tabii onların sayısı ve onların şeyi de önemli. Anlaşıyorlar yavaş yavaş daha iyiler arkadaşlar. Azap ve Faça yani bir de birbirlerine çok yakışıyorlar. Sürünüz olsun. Açık söyleyeyim. Sürünüz olsun, bu iki köpek kesinlikle kurdun yani K'si bile olmaz. Azap çok hızlı bir koşucu. Yani Faça da hızlı koşuyordur muhtemelen. Azap inanılmaz hızlı koşuyor. Yani buradan böyle bir bastın mı böyle uçarak gidiyor yani. Kurda çok rahatlıkla yetişebileceğini düşünüyorum. Yani ikisi birlikte büyük ihtimal o sürüye kurt gelmez. Güzel güzel anlaşıyorlar. Azap hırlıyor ama tamam paşa, tamam tamam. Tamam paşalarım benim, akıllı. <laughs> Şunlara bak. <laughs> Ne yapıyorsunuz lan siz? He? Siz ne yapıyorsunuz? Karabaş efsane ya. Ayağını kaldırıyor bir de şerefsiz. Emoş bırak oğlum onu. Elleme. Gel. Emoş bak boksör. Patileriyle köpeği dövüyor. Evet, Azap uyarı veriyor.
Aha bak bak bak. Lan Karabaş, senden her şey beklenir ha. Çapkın adamsın sen. Şimdiden yol yapıyorsun değil mi? Antikaya. Eşek sıpasına bak, orada gitmiş. Tek başına <laughs> Karabaşlara dikiliyor. Aferin benim eşeklerime. Şerefsizlerim benim. Şerefsizler. Gel lan buraya. Azap. Gel sen de. Azap gelmez gerçi. Gel Azap. Gel oğlum. Gel paşam benim, gel. Oh benim şerefsizim. Benim paşam benim. Aferin benim. Akıllı. Şunun tipe bak tipe. Şu tipi görüyor musunuz? Kangal budur abi işte. Bak şu tipe bak. Eşek eşek. Paçaya bak. Kangalı anla. Eşek eşek seni. Azap da kangal. Azap da postuyla kurda benziyor zaten Azap. Baksanıza yani. Resmen bir kurt gibi. Postuyla, karizmatikliğiyle, gücüyle. Ver bakayım elini. Anlaştık. Tamam, hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüyorsunuz durumlar böyle. Şimdi Azap faça böyle bağladım. Burada akşam keyfi yapsınlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.